Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 406. sayfadayız ve Rum suresinin 45. ayeti kerimesine gelmiştik. Kur'anmeali.com sitesinden çalışıyoruz. Hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Ve min ayatihi, onun ayetlerinden biri de en tekume, durmasıdır. Es-sema'u, göğün, vel ardu ve yerin, bi emrihi, onun emriyle ayakta durmasıdır. Sümme sonra iza zaman deakum, sizi çağırdığı zaman, daveten bir tek davetle, minel ardı yerden, İza bir de bakarsınız ki entum siz tehrucun çıkıyorsunuz. Yani diriliyorsunuz. Ve lehu onundur men kimseler fis semavati göklerde vel ardı ve yerdeki herkes onundur. Küllün hepsi lehu ona kanitun itaat etmektedirler. Ve huve ve o ellezî yebde'u başlar el halke yaratmaya, sümme sonra yu'iduhu onu tekrarlar. Ve huve o ehvenu, yani bu iadesi tekrar yaratması ehvenu daha kolaydır aleyhi ona. Ve lehu onundur el meselül ala, en yüce misaller, temsiller onundur. Fis semavati göklerde vel ardı ve yerde. Ve huve o el aziz üstündür, el hakim hüküm ve hikmet sahibidir. Darabe misal verdi lekum size meselen bir benzetmeyle min enfusikum kendinizden. Hel lekum sizin için var mı? Minma meleket bulunanlardan, kölelerden, eymanukum sizin ellerinizde bulunan kölelerden, min şurekâe ortaklarınız var mı? Fîmâ razaknâkum sizi rızıklandırdığımız şeylerde. Fe entum sizinle fihi onda sevaun eşit olan ortaklar. Tehâfûnehum onlardan çekindiğiniz, ke hîfetikum enfusekum birbirinizden çekindiğiniz gibi onlardan çekindiğiniz ortaklar var mı? Kezalike işte böyle nufassilu biz açıklıyoruz el ayati ayetleri li kavmin bir kavim bir toplum için, yaqilun aklını kullanan bir kavim bir toplum için. Bel bilakis hayır itteba'a uydular ellezine zalemu o zulmedenler ehvaehum hevalarına heveslerine uydular bi gayri ilmin bilgisiz bir şekilde. Femen kim yehdi yola getirebilir. Evet, hidayete eriştirebilir. Men kimseyi edalle dalalete düşürdüğü, saptırdığı, şaşırttığı Allahu Allah'ın. Ve ma lehum ve yoktur onların min nasirin hiçbir yardımcıları yoktur.
Feakim çevir veçheke yüzünü liddini dine hanifen hanif olarak fıtratallahi Allah'ın fıtratına elleti o ki fatara yaratmıştır ennase insanları aleyha ona göre yaratmıştır. La tebdile değişim yoktur, değiştirilemez li halqillahi Allah'ın yaratması. Zalike işte eddinul kayyim yani dosdoğru din budur. Velakinne fakat ekseren nas insanların çoğu la ya'lemun bilmezler. Münibine yönelerek yönelin veya ileyhi yalnız ona vettekuhu ve ondan korkun ve ekimu ve dosdoğru kılın es-salate namazı ve la tekunu ve olmayın minel müşrikin ortak koşanlardan olmayın. Minellezine ferraku evet o parçalayanlardan yine veya parçaladılar dinehum dinlerini ve kanu oldular şi'an bölük bölük oldular. Kullu hizbin her bir grup bima ledeyhim yanındakiyle ferihun sevinmektedir. Evet, burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.